Herkese günaydın, yeni bir günden merhabalar. Şu an saat sabahın 6.30 falan. Güneş doğdu. Biraz size gösterdim. Fakat biraz ortalık böyle sislendi. O yüzden böyle güneşin tam doğup o sisi yok etmesini bekleyeceğiz. Manzara noktasına gideceğiz. Biraz da oradan size göstereceğim. Hadi gidelim. Bu da sabahın köründe köy. Pek insan yok, sessiz. Bak şu oturaklar el yapımı. Bu da bizim kaldığımız yer. Aradan şöyle dağları görüyorduk. Şimdi manzara noktasına gideceğiz.
Wow.
Abi bulutlara bakar mısın? Şu an bulutların üstündeymişiz, haberimiz yokmuş ya. O yüzden dağ görüyoruz böyle rahat. <laughs> Bak şimdi. Dün burada şehri göstermiştim size dün geldiğimizde. Şimdi şehir, mehir, köy. Bak korna sesi geldi ama hiçbir şey yok. Bulut ve dağ manzarası. Oh. Ve abi burada kimse yok. Burası görebileceğiniz en güzel manzara. Fakat şu an insan yok. Düşünün yani. Oha Agi, so nice. Bakar mısın ya? Nereye geldik?
Come from there.
<laughs>
I think in morning can be very nice.
I think now cloud just going up. That's why it became foggy.
Possible.
Do you think today not good?
No, it can be good.
Really?
Yeah.
Ha, güneş yüzünden biraz dağılmıştı bulutlar, yukarı doğru kapanmıştı. Şimdi kamerayı açtım, geri açıldı. Güzelleşiyor lan. Oluyor. Biraz daha bekleyelim bakalım. Şu bulutlar tam aşağıda kalsa, dağ manzarası efso gözükse var ya. Havaya uçacağım da şurası bozdu ya. Buradan bulutlar atladı, içeri girdi. Bizim ora eve gidiyor. Abi dağa mı bakayım, buluta mı bakayım şaşırdım ya. Efsane değil mi? Çok ilginç ya. Uçurumun ucu. Bulutlar böyle yükseliyor. Efsane. Şimdi dönüş yoluna geçtik de ağaca bakar mısın ya? Ağacın içinden ağaç karşı dağa gitmiş. Şuraya bak. Abi bu Nepal kahvaltısı pişi bildiğin. Donut diye satıyorlar. Biz buna pişi diyoruz. Bayağı içi hamur. Hafif şekerli yalnız. Çok iyi. You can.
What is it? What do you think our season here? We can order more.
Do you have momo? Momo no? Let's try one this.
How much is it?
One.
यसलाई 20 रुपियाँ भनिदियो त।
हजुर।
कति 20 रुपियाँ भनिदियो त यसलाई।
How much one piece?
It's 20 for one.
20 for one. What is it?
It's like some potato and
आलु र
Sweet potato, fried potato.
fried.
Let's do one.
One.
Thank you. It's hot. Patatesli bir şey bu lan. I eat your donut. I can try this. Ablanın pişirdiği yere bakar mısın? Yiyor.
How was it?
Just potato.
Nice. Hash?
Güzel lan, kumpir gibi ya. It's nice.
Hot?
So hot but nice. Kumpir ya bildiğin. Kahvaltıda Nepaller böyle şeyler yiyor. Yanında bir de Nepal şeyi sütlü çay içiyorlar. Nepal çayı. Nepal tea diye geçiyor. Milk tea. Bunun içinde bir şeyler var lan. Soğan, fasulye tarzı bir şey. I can eat half and give it to
I eat more. You didn't eat.
you.
Where? I can finish.
Abi şu arkamda gördüğünüz ablalar da dün akşamdan bu sabaha kadar taşıyorlar. Hala taşıyor. Böyle. Ya baksana bal peteklerine. Yemişler atmışlar. Ya balını mı çıkartmışlar, süzmüşler mi, bir şeyler yapmışlar. <gasps> Oha! Agi agi look at this. Sümüklü böcekmiş la, ben diyorum bu ne? Snail, so big.
Wow. Yeah. But they burn. After they take honey, they burn.
Böyle bir yer işte var. Her yer bal. Getirmiş burada ayıklamış. Yakmış herhalde kalanını da anlamadım. Böyle şimdi gidip manzara yerine tekrar bakacağız. Bulutlar açılmıştır. Saat şu an 10'a geliyor. Tekrar geldik buraya. Bulutlar dağılmıştır diye göstereyim. Hafif kalmış. Yani bir saati daha var abi. Bir saat sonra burası full manzara. Bulut bulut hiçbir şey yok. Bak bulutlar açmış tepeleri, yukarı çıkmış. Az bir şey kalmış aşağıda. Şimdi size bu manzarayla video editleyeceğim. Masayı buraya çektim. Şuradaydı. Buraya aldım. Burada Heyon'la birlikte video editleyeceğiz manzaraya karşı. Hadi başlayalım. Bu kadınlar kaçıncıyı turladı bilmiyorum. Biz burada yemek bekliyoruz. Oturduk. Yemek boyunca kadınlar böyle taşları taşıyor. Bakar mısın? Böyle bir yerdeyiz. Heyon bir şeyler yapıyor bilgisayarda. İş buldu daha doğrusu. Heyon'un yeni işi uzaktan bir tane YouTuber'a video yapmak. Koreli çocuk. Ona küçük küçük videolar editliyor. Ona gönderiyor. Çocuk böyle 3 dakikalık videolar yüklüyor YouTube'a. O videoların editini kısa kısa Heyon yapıyor. Aylık kazancı da 1000 dolara yakın, iyi para yani şu an için. Ve çok da çalışmıyor. Günde 3 saat falan belki bakıyor bakmıyor. Bayağı iyi. Baksana abi böyle dörderli beşerli gruplar da geçiyor ya. Bütün gün böyle taşıdılar. Lan it. Yeter daha. Git lan. Lan yalan mı? Git. Git. <laughs> Böyle boşaltıyorlar, sonra geri boş taşıyorlar. Doldurup doldurup tekrar geliyorlar. Wow, something coming.
I can have dal bhat.
Oh, non-veg thali?
Yeah. Yeah.
우와,
Oh, okay.
Thank you.
우와, very nice요.
So is it also unlimited or just one time? I mean unlimited like a dal bhat or one time?
Oh, yeah.
Yeah?
One time?
No, I mean if I finish, can I take more?
Oh, one more.
Okay, <laughs> thank you.
Oh,
우와, 아, 이게 very nice요.
Spagetti.
까르보나라. 응. 그 smell, 약, smell.
Oo. Ha, bu yemeğin güzelliği, bu yemek bittikten sonra aynısını tekrardan bedavaya söyleyebiliyorsunuz. O çok iyi. Just small, not all. Half.
Okay.
Half. Thank you. Enough. You can just put.
Oh, okay.
Do you have some potato? Can I take some potato?
Potato?
Mm-hmm.
Okay.
Just small. O şu an bizim o küçük sokağımızda yürüyoruz. Turistik cadde dediğim yer. Bayağı restoranlar. Bir tane şöyle pub var şurada. Alman barı diye yazmışlar. Tek bira satan yer orası herhalde. Ya biz karnımızı doyurduk. Bir tane daha böyle atıştırmalık bir şey var. Onu yesem mi diye düşünüyorum. Bakacağız şimdi.
Jump, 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 jump. Come. Jump, jump, jump.
Jump, jump, jump. Oh, one, two, three.
가자. Maybe have baby boy.
<laughs> Mama. She will like this. Thank you.
Thank you. So, yeah. Mm. That's good.
Nice.
Mm. Thank you.
Ha, bunun içinde böyle salatalık, soğan, patates, noodle falan var. Sirkeli sostan döküp yiyorsun. Güzel bir şey. Dışı da pirinç patlağı. Panipuri'den sonra sokağımıza geri döndük. Panipuri fiyatı bu arada 50 rupi. Burası da bir park alanı gibi. Sabah misket oynayanları çekmiştim. Akşam da millet burada sigara tüttürüyor. Ha, burası da bir bar. Gördüğünüz gibi kapalı hepsi. Kapı açık ama içi boş. Bu da başka bir sokak burası. Gece yürüyüşü. Yıldızlar çok fena ama gözüküyor mu bilmiyorum. Abi bir tane yakaladım bak. Şu biraz beklesem gözükür mü bir şey? Sanmıyorum. O bir tanesi bayağı parlıyor. Bir sürü var oralarda ya. Abi bir de şu an dağın başında öyle öteki dağa bakıyoruz. Dağda yaşayan insanlara bakar mısın? Her yerde ışıklar var. Hep ayrı ayrı yani. Hiç birlikte yok. 3 ev, 5 ev hep öyle. Şu starı da bir tek bunu çekebilirim ya. Normalde bütün galaksi gözüküyor ama şimdilik sadece bu. İnsanlar böyle gece olunca çöplerini yakıyorlar. Burada da yakmışlar. Sabaha kadar yanıyor böyle çöpleri. Plastik plastik sonra söndürüp gidiyorlar. Abi herkese bir sonraki günden merhabalar. Şimdi yöresel bir kahvaltı yapacağız.
Just next one I think here, so close. Namaste. Can we sit inside? Yeah, namaste. Can we sit?
Yes.
Okay, let's go. Böyle bir yer burası. So you wanna have water? Can we have one big water? 1 liter water. Do you have?
के भनेर अन्त? पानी।
Yes.
पानी छ?
Water. Do you have water? One big water.
पानी छ?
Water.
Pani, mineral water?
Yeah, पानी। Emi.
Yes.
Okay, one water and two donuts, yeah.
Yes. Do not? Yes.
Or three.
Are you do three?
Okay, three donuts and do you have milk tea?
Yes.
Two minutes.
Two milk tea with sugar.
Two milk. Yeah. Thank you. Böyle.
दुईटा दुईटा
Yeah.
Thank you.
Yeah.
Buna burada donut diyorlar fakat bu bizim pişi bildiğin. I eat. Thank you. Ya bu normal yöresel bir Nepal kahvaltısı. Donut dedikleri pişi aslında donut değil, bildiğin hamur. Pişi yani aynı. Bu da sütlü çay. Çay diyorlar buna da çay. Çay, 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 çay diyorlar. How was chia?
Yeah, çok güzel ya. Çok tatlı.
Excuse me, we want to pay.
Yeah, you want pay. You have no change?
No. <laughs> Is it okay?
3 donuts, 2 tea. Yes.
The two and one water.
1 water. 180. एक मिनटै बाबु, अब यो chia चाहिँ 2 minute बस्यो।
Ha, burada momo yapıyor. Yok lan, samosa yapıyormuş. Tezgah böyle. Samosa da şu.
20 rupees
Thank you so much. Bye bye. Yine malum sokağımıza geldik kahvaltıdan sonra. Şimdi abi bizi 30 rupi fazladan dürttü. Sesimi çıkarmadım. Çünkü malum durum ortada. İnsanlar iş yapamıyor. 30 rupi de tam tamına kaç para yapıyor? 2 lira falan yapıyor. Güzel de eğlendik. Bir şey demedim.
Zara Factory is in Turkey.
Abi şuna bak. Zara dedim. Ama bizde de Zara var falan diye konuşuyordum. Bir de gördüm ki Made in Turkey.
All Zara.
How about this also same?
Yeah, same. The four are same.
Where you bring those products?
This is, I think.
It's made in Turkey. I'm from Turkey. I just wondering where you get this. <laughs>
Yeah, this is from, I pick up this in Chitwan.
Chitwan.
Yeah.
You bring from Chitwan. It's mean they order from Turkey.
Here, this what do you think? Cute.
Really?
Yeah.
Well, I'm Turkish. Even I didn't buy this from Turkey. <laughs> Why I have to buy from here? Thank you.
Abi yine geldik sokağımıza. Biz böyle yerli esnafı desteklemek için arada kafe değiştiriyoruz, restoran değiştiriyoruz mesela. Hepsini denedik burada. Şunu denedik, buradan bir tane denedik. Buradan bir şeyler aldık, patates. Here, here, we pass. Bugün burada bir şey yedik. Menüde lassi gördük. Onu şimdi girip deneyelim dedik. Şurada hep yiyoruz. Restoran, ekmeği falan çok güzel. Burada yemek yok dediler. Bakalım burada.
Lassi cha? Yes.
Do you have coffee lassi? Coffee lassi. Okay, let's order. Two, one.
What? No, first one. One coffee lassi and banana.
Only one. Do you have banana lassi? Wait, one banana, one coffee.
One coffee lassi. Yes.
Oh, thank you.
Thank you. Let's sit in there.
Böyle. Hazır menüleri de göstereyim size. Lassi bildiğiniz yoğurt. Yazmışlar zaten yoğurt. Fakat tatlı, yani plain lassi dediğin düz lassi tatlı geliyor. Banana, muzlu, elmalı, karışık, kahveli işte. O chocolate lassi.
I want to try. Oh, excuse me, excuse me. We want to change. One coffee lassi, one chocolate lassi. Thank you.
What is energy?
I just worried <laughs> about they already mixed all with banana.
Hey, they are not Superman, <laughs> you know. You just order few seconds, few seconds. Bugün denediğimiz şeyler abi, tuna fried macaroni, bildiğim bu pasta, makarna. Tunalı kaç para? 2 dolar falan yapıyor. 2 dolar 20 kuruş falan. Onu yedik. Biryani yedik. Hiç Hindistan şeyde biryani yememiştik Nepal'de. Nerede o? Hı. Chicken biryani 350, 3 dolar de az yapıyor bir tık. 2.8. Başka roti diye ekmekleri var böyle yağlı bir tür şu. Çapati, çapati. Roti, çapati aynı şey. Burada çapati, Hindistan'da roti. Butter çapati diye geçiyor. Yağlı çapati. Onu söyledik. Bayağı iyi. Bizim yağlı köy ekmeği gözleme gibi yani, çok iyi. Gerisi böyle arada restoranlarda deniyoruz işte. Buraya Avrupa Caddesi diye adlandırdık burayı. Buralardan sırayla yiyoruz. Yani hesap edin 7-8 ay hiç turist gelmemiş buraya. Bak mesela alkol şeyi kapalı. Çoğu da kapalı. Şu adam yemek satmıyorum, sadece oturuyorum. Bura benim evim, açıyorum, televizyon izliyorum falan dedi. Yolladı bizi. Diğerlerinde sorun yok. Çoğundan bir şeyler aldık yani. Öyle destek olmaya çalışıyoruz. Şimdi de gelip lassimizi içeceğiz. Lassi fiyatı pahalı aslında ama dediğim gibi destek olmaya çalışıyoruz. 2 dolar, kahvelisi de 1,5 dolar etti. İyi para. 30 lira falan. İki kişinin şeyi şu an. İki tane yoğurt söyledik, 30 lira. Hadi bakalım. Çikolatalı lassi, kahveli lassi. Bakalım nasıl. <laughs> İşte. Çok kötü.
Which one?
Both of them <laughs> not good, I don't know.
Çok kötü. İçelim ama. Yoğurt yani. Ekşi biraz. Yoğurt ekşimiş ya. Midemiz bozulmaz inşallah. How was it?
Çok güzel ya. <laughs> Çok güzel.
Kafa yaptı. Abi bir gün Nepal'e gelirseniz lassi'yi sade ya da muzlu için. Hiçbir şekilde başka bir şey denemeyin. Ayıp olmasın diye içiyorum şu an. Yoğurt ekşi böyle, kahve böyle acı, böyle karman çorman bir tat. Soğuk bekliyordum, sıcacık böyle. Yoğurt bozuk herhalde, <laughs> bilmiyorum.
Which one better like?
I hope it can be like medicine.
I think this one 60 rupee more tasty than coffee.
Böyle.
Expensive.
Esnafa destek. Gidelim abi, yeter.
नानी 600 600 वा पिवा। हे हे। 500 600 यसो।
Thank you. Bye bye. Kız ders çalışıyor burada. Online. Bu arada okullar kapalı. Üniversiteler. İnternet üzerinden çalışıyor insanlar. Türkiye'deki gibi yani. Böyle. Kaç para verdik lan? 4. 3,5 dolar verdik. 30 liraya yakın. 25 lira falan. Gidelim. Kötüydü ama esnafa destek. Balık kokuyor lan, canım balık çekti.
Pani
Just take, take. Just take ya. Thank you.
25. Right.
Bye bye.
Bye.
Burada küçük kızların saçlarını çekiyorlar örgülü. Birbirlerini kovalıyor. Abi şu küçük çocuğun elinde bir tane böyle şey var. Meybuz gibi bir tane dondurma var. Onun canımız çekti de bulamadık. <laughs> Şu. Böyle.
50 possible.
50 anne ya. 50 expense. Spanish.
ठुलोमा नलाने।
What do you think? Try good idea or support the local business? <laughs>
Chip लान्छु भने सोध भन।
How much the red one?
यसलाई
This one.
25. One?
Yeah, one. 30 also okay. Thank you. It's okay, it's okay. It's okay, okay. Okay. Böyle abi. 25 rupi dedi buna. 30'a aldık. Esnafa destek.
How many you want?
Only one. We just want to buy only one.
One.
One okay.
ए 300 ग्राम छ जस्तो है।
More.
एउटालाई
300 ग्राम भनेपछि 370, 3000, 100.
Thank you.
तिनजना।
110.
10?
Okay.
Okay, thank you. 100.
Wow.
Böyle. Bunu kaç? 6 lira bir tanesi. Ama biraz şey olabilir yani burada bunu yemek önemli bir şey olabilir. Çünkü nar yani ben hiçbir yerde ağacını ağacını görmedim. Bir yerlerden gelmiş, bakalım tadı nasıl, yiyeceğiz. Lokal yerli esnafa destek. Videomuz bu kadar. Esnafa destek konulu Bandipur videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
So nice. So nice.
Do you want more?
No.
I can eat.
Okay.
Ben Oğuzhan Tıraş. Eğer gezi videolarımı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bu kanalda dünya üzerindeki bütün ülkeleri hep birlikte gezeceğiz.